Merhabalar, Tekkal Akademi'ye hoş geldiniz. Şu an seste ufak bir problem var. Onu çözmeye çalışıyorum. Evet, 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 evet. Kusura bakmayın. Siz soruya bakın bu arada. Tekkal Akademi'ye hoş geldiniz diyorum. Bu minik ses sorunuyla ve ve sorunumuzu hallettik ve başlıyoruz. İlk soruyla başlayalım. L G S matematik soruları çözmeye devam ediyoruz. Hoş geldiniz diyorum. Çok sık beni e, takip eden, yalnız bırakmayan Rümeysa, Aylin, Zehra, Sancar, Berat, hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, şu an bunların isimleri aklıma geldi. Özellikle Rümeysa, Aylin, sonra Meloş, Nesrin. Evet. Hadi başlayalım. Umarım buradasınızdır ve ilk soruyu çözmeye birlikte başlıyoruzdur diyorum. Ve başlıyoruz. Marangoz Sami Bey kızının odasına dekoratif raf yapmak için eşit uzunluğa sahip üç tahtadan birini iki eş parçaya, ikincisini üç eş parçaya bölmüş, üçüncüsünü de bütün olarak kullanmıştır. Çok güzel. Sami Bey yukarıdaki şekilde olduğu gibi birinci rafa hiç bölmediği tahta, tahtayı, bütün tahtayı birinci raf. İkinci rafta iki eşit parçaya böl parçalardan birini. Şimdi rafa x diyelim hemen. İkincisi yarısı x bölü iki olur. Devam ediyoruz yazarak hemen hızlı bir şekilde. Üçüncü raf üç eş parçaya böldüğü. Burası x bölü üç olur. Tabii ki tamamı. Dördüncü rafı da ne yapmış? İki eş parçaya böldüğü parçalardan birini bir daha ikiye bölmüş. Yani x bölü iki, x bölü iki, x bölü dört olmuş. Ve aynı hizaya gelmiş başlarken ve biterken. O halde ne olacak? Bakın x bölü iki. Şurada kalan parça. Bakın on beş buradan, on da buradan. X bölü üç eksi yirmi beş olur burası da. Hemen yazıyorum. Bir de şu parça x bölü dört. Bu üçünün toplamı eşittir en üstteki raf. Hemen denklemimizi kuruyoruz. Bakın x eşittir. Yani rafın uzunluğu eşittir. X bölü iki artı x bölü üç artı x bölü dört ve ne? on beş ile onu çıkaracağız. Eksi yirmi beş. Çünkü onlar orada fazla fazla durmuş. Daha fazlalık var. Biz aradaki şu parçayı alacağız. on beş, on, yirmi beş oldu. Bu denklemden x'i bulursak zaten birinci rafın tahtanın tam uzunluğunu soruyor bize. Cevaba ulaşırız. Ne yapalım? Hepsinin paydasını on ikide eşitleyelim. Önce şunların altına bir yazalım. Gizli paydalar. Hepsinin de paydasını on iki olacak şekilde çarpalım. Burayı altı ile, burayı dört ile, burayı üç ile, burayı on iki ile çarpalım. Paydalar eşitlenince paydaları silelim. Sadece paylar kalsın ve üst tarafı çözelim. Hemen şu denklemi şuraya yazalım.
on iki x bölü on iki eşittir. altı ile çarpıyorum. altı x bölü on iki artı dört ile çarpıyorum. dört x bölü on iki artı üç ile çarpıyorum. üç x bölü on iki eksi on iki kere yirmi beş üç yüz bölü on iki. Paydaları siliyorum hepsi eşit olduğu için. on iki x eşittir altı, dört daha on, on üç x eksi üç yüz. Buradan da cevaba hemen ulaşıyorum. X eşittir üç yüz olmalı. Yani cevabım D şıkkı olur. Geldik ikinci sorumuza. Çözdüğümüz ikinci sorumuz. Eğimle ilgili bir soru. Hemen bakıyorsunuz. Siz de çözmeye çalışıyorsunuz. Kağıt kalem umarım elinizde vardır. Evet, eğim. Bahçesinin bir miktar toprak almış. Tamam. Verimli toprağı bahçesine el arabası ile taşıyacak olan çiftçi yüzde altmış eğimli yoldan bahçesine çıkarken zorlanmaktadır. Eğimi azaltmak için bir tahta kalası bahçenin yamacına dayamıştır. Çok güzel, şu şekilde. Yukarıda şekilde verildiği gibi kalasın yere değdiği A noktası ile yamacın başladığı B noktası arasındaki uzaklık on metre. Tamam, görünüyor şurada. Ee, tahta kalasın eğimini yüzde kaça düşürmüş olur? Evet, yol, e, tahta kalas kullanarak eğimi kaça düşürmüş olur diyor. Şimdi bakın eğim şurada yüzde altmışmış. Eğim dikey bölü yataydı. Yani üç metrenin şuradaki uzunluğa da x diyelim. üçün x'e oranı yüzde altmış eşitmiş. Buradan x uzunluğunu bulalım. Birer sıfır sadeleştirelim. onda altı eşittir x'te üç. Bakın altı yarısı, burası da yarısı, yani x eşittir beş metre olmalı. Dolayısıyla yamacın şurası beş metre olur. Dikey uzunluğumuz da zaten yine aynı üç metre. Şu durumda bakın şurası toplam yatay uzunluğum on beş metre olur. Dikey uzunluğum üç metre, yatay uzunluğum on beş metre oldu. Dikeyin yatay oranı üç ile sadeleştiririm. bir bölü beş olur. bir bölü beş de yüzde yirmiye eşit olur. Neden? yirmi ile genişletirim. yüzde yirmi olur. Cevap B şıkkı olur. Evet, geldik on üçe, yani üçüncü sorumuz. Videomuzun üçüncü sorusuna. Şöyle dikkatlice bir bakın önce. Çözmeye çalışın. Anlamaya çalışın. Sonra beraber hızlıca çözmeye çalışalım. Evet. Benzerlik sorusu. Dik kenarları arasında aynı oran olan dik üçgenler birbirine benzerdir. Çok güzel. Şimdi bir dik üçgen vermiş. Koordinatlarını vermiş. Buna göre A B C üçgenine benzer olacak şekilde, bakın A B C'ye benzer olacak şekilde B C D üçgeni. B C D üçgeni. Bakın. Bakın A B C B C D'ye benzer olacaksa bakın A B kenarıyla B C kenarı orantılı olmalı. Şimdi A B kenarına bakıyorum. Eksi yediden artı beşe kadar on iki birim. B C kenarına bakıyorum. Eksi üçten artı üçe kadar altı birim. Yani şöyle on ikiye altılık bir dik üçgen görüntüsü var. Yalnız A B ile B C orantılı olacak. Dolayısıyla A B burada on iki. B C'de bakıyorum altı birim. on ikinin altıya oranı yani yarı yarıya. Dolayısıyla on ikinin altıya oranı yarı yarıya olacağına göre diğer üçgenimin B C D'nin B C'si altı ise şöyle çizelim B C. D'si D uzunluğu yani hangi uzunluğu bakıyorum. C D uzunluğu burada da B C uzunluğu olur. B C uzunluğuyla C D uzunluğu da orantılı olmalı. Yani altıya kaç olmalı? on iki, altı, altıya üç. Yani üç birim olmalı. Dolayısıyla benim elde edeceğim dik üçgen altıya üç olmalı. E bir kenarı zaten altı, diğer kenarı da üç olacak. Dolayısıyla C'nin üç birim yukarısında veya aşağısında olabilir. Ya da B'nin üç birim yukarısında ya da aşağısında olabilir. Şıklara baktığım zaman bakın D şıkkındaki üç virgül dört noktası birinci bölgede. Yani şurada. üçe dört. E, buradan üç birim yukarı çıkarsam eksi üçe gelirim. Buradan üç birim yukarı çıkarsam eksi üçe gelirim. Ee, yanlış söyledim. Eksi dörde gelirim. Eksi dörde gelirim. Çünkü eksi yediden üç birim yukarı çıkarsam eksi dörde gelirim. Aşağı doğru inersem de eksi ona, eksi ona gelirim. Yani y değerlerinin yukarı doğru çıkınca eksi dört, aşağı doğru inince eksi on olduğunu biliyorum. A, B ve C'de eksi on, eksi on, eksi dört var ama D şıkkında birinci bölgede bir nokta var. Yani bayağı uzakta bir nokta var. Dolayısıyla D noktası üçe dört olamaz. Cevabım D olur. Burada koordinat sistemi ve benzerliği güzel kullanmamız gerekiyor. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Bir kenarının uzunluğu x birim olan karenin köşegen uzunluğu x kök iki birimdir. Evet, bunu biliyoruz. Daha önceki sorularda çok gördük. Yanda verilen şekle bakıyoruz. Burada konuyu anlatmış. Karelerin kenar uzunluklarını vermiş. Köşegenleri çizilmiş. Buna göre C ve D noktalarını birleştiren doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bakıyoruz. Kök on sekiz dokuz kere ikiden üç kök iki olur. Kök yüz altmış iki seksen bir kere ikiden dokuz kök iki olur. Kök elli de yirmi beş kere ikiden beş kök iki olur. Şimdi bunlar köşegen olduğuna göre, bakın köşegen olduğuna göre şurası doksan derecelik karenin dik açısını kırk beş kırk beş böler. Aynı şekilde şurası da kırk beş kırk beş bölünür. Dolayısıyla şu oluşan üçgenin şu kenarıyla şu köşegenle şu köşegen arada doksan derecelik bir açı oluşur. Bana D C'yi soruyor. D C'yi birleştirelim hemen şöyle maviyle.
Bakın bu da ne oldu? Hipotenüs oldu. Dolayısıyla ben şu köşegeni, şu köşegeni ve şu köşegeni bulursam dik üçgenin dik kenarlarını elde ederim. Hemen bulalım. üç kök iki, köşegen bunun kök iki katıdır. Kök iki ile çarpıyorum. üç kök iki ile kök ikiyi çarparsam üç çarpı iki yani altı olur. Burası altı. Şimdi diğerine geçiyorum. dokuz kök iki bir kenarı. Bunun da köşegeni bu parça, yani şu parça. dokuz kök iki ile kök ikiyi çarparım. Bunun köşegenini bulurum. Bu da dokuz çarpı ikiden on sekiz olur. Dolayısıyla A'dan C'ye olan uzaklık on sekiz altı da yirmi dört olur. Şimdi geldik şu köşegene. Kök elli, bir kenarı beş kök iki. beş kök ikinin kök iki katını alıyorum. Burası da beş çarpı ikiden on oluyor. Demek ki burası da on birimmiş. Burası dik açı dedik. Burası da hipotenüs. Zaten bize C D'yi birleştiren hipotenüsü soruyor. Bu da dikkat ederseniz beş, on iki, on üçün iki katı yani on, yirmi dört ve yirmi altı olur. Hipotenüsümüz yani C D uzunluğu yirmi altı birim olur. Ya da yirmi altı santimetre. Evet, geldik on beşe. on beşte de bir veri analizi grafik sorusu. Evet, birinci grafikte köydeki evlerin sayılarını vermiş. İkinci grafikte ise her bir ev türünde ev başına düşen kişi sayılarını göstermiş. Çok güzel. Ali Osman Bey köyde yaşayan insanların ev türlerine göre toplam kişi sayısının dağılımını daire grafiğinde göstermiştir. Buna göre Ali Osman Bey'in çizdiği daire grafiğinde üç katlı ev türünde oturan toplam kişi sayısını gösteren daire dilimi kaç derecedir? Şimdi öncelikle bu köyde kaç kişi yaşadığını bir bulalım. Yani toplam kişi sayısını bir bulalım bakın. Bir katlı doksan ev. Bir katlı evlerde altışar kişi var. O zaman burada doksan çarpı altı çarpıyorum. beş yüz kırk kişi geldi. İki katlı evlere bakıyorum. altmış tane ev varmış. Ve iki katlı evlerde yirmi yedişer kişi varmış. yirmi yedi ile altmışı çarparız. yirmi yedi çarpı altmış. yirmi yedi ile altıyı çarpalım. yirmi yedi ile altıyı çarpalım. altı kere yedi kırk iki. Bir sıfır sonra atalım. altı kere yedi kırk iki. dört elde altı kere, evet bin altı yüz yirmi olur. Bir sıfır da attım. üç katlı evlere bakıyorum. otuz tane ev var ve her evde dokuz kişi. otuz ile dokuzu çarpıyorum. iki yüz yetmiş olur. Dolayısıyla bunları toplarsam köydeki kişi sayısını bulurum. Hemen topluyorum. sıfır, üç, elde var bir, beş, on bir, on bir, iki daha on üç, bir de elde on dört, bir elden vardı, bire verdim, iki bin dört yüz otuz kişi. Demek ki köyde toplam iki bin dört yüz otuz kişi varmış. iki bin dört yüz otuz kişi köyün tamamı üç yüz altmış derecelik dilimde göstereceğim. üç katlı evde yaşayanların tamamı da iki yüz yetmiş kişiydi. Bu durumda iki yüz yetmiş kişi kaç derece olur? Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam iki bin dört yüz otuz çarpı x eşittir üç yüz altmış çarpı iki yüz yetmiş olur. iki bin dört yüz otuz karşıya bölü olarak geçer. X eşittir üç yüz altmış çarpı iki yüz yetmiş bölü iki bin dört yüz otuz olur. Birer sıfırlarını sadeleştirelim. Ee, iki yüz kırk üç bakıyorum iki yüz kırk üç seksen birin üç katı. seksen birin üç katı yani yirmi yedinin dokuz katı diyelim. yirmi yedi çarpı dokuz diyelim. Bakın şunu silelim. iki yüz kırk üç yerine yirmi yedi çarpı dokuz. yirmi yedi ile yirmi yediyi sadeleştirelim. Ne kaldı geriye? üç yüz altmış bölü dokuz kaldı. Bu da kırk derece olur. Yani cevabım, cevabım hangisi olur? D şıkkı kırk olur. Evet, D şıkkı kırk olur. Geldik on altıya. Böyle teknik hatalar oluyor. Neden? Neden? Çünkü çok çok, e, zamanımız kısıtlı olduğu için biraz hızlı hareket ediyoruz. Evet, on altıncı soruya baktık. Yandaki şekilde dikdörtgen şeklindeki dört eş tahtanın duvara montajlanmasını göstermektedir. Yukarıdaki görseli maket evi için aksesuar amaçlı tasarlayan Mustafa Bey, her bir tahtanın kenarını kısa kenarının üç katı olacak şekilde ayarlamıştır. Ortada bulunan tahtaları köşelerden çakıştırıp tavana kalan mesafeyi kök beş santimetre olarak belirlemiştir. Buna göre Mustafa Bey'in tasarladığı bu aksesuarın dış çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Bakın burası kök beş ise şurası da kök beş, şurası da kök beş olmalı. Niye? Çünkü üçünün birleşimi tam bir uzun kenar eşit. Dolayısıyla uzun kenarım üç kök beş olur. Kısa kenarım da kök beş olur. Amacıma ulaştım. Uzun kenar üç kök beş, kısa kenar kök beş. Bu durumda çevre uzunluğunu bulmak için hemen hemen maviyle gösterelim. Çevresinde dolaşacağız. Toplayarak gidelim. Bakın şuradan başlıyorum. Kök beş, üç kök beş daha, dört kök beş, beş kök beş, altı kök beş, dokuz kök beş, on kök beş, on üç kök beş, on dört kök beş, on yedi, on sekiz, şurası iki olur yirmi, şurası üç olur yirmi üç, şurası yirmi dört, şurası üç yirmi yedi, şurası da bir yirmi sekiz. Yani yirmi sekiz kök beş olur. Etrafında bir noktadan başlayarak dolaşıyoruz. Tekrar aynı noktaya geliyoruz. Cevabın A şıkkı olduğunu görüyoruz.
Geldik on yedinci sorumuza. on yedinci sorumuzda da dik koordinat sisteminde verilen A B C D dikdörtgeninin A noktası üçe bir. Hemen işaretleyelim. Bakın burası üç, şurası bir. Çok güzel. Devam ediyoruz. C noktası dokuza dört. C noktası dokuza dört. Dolayısıyla bu dikdörtgenimiz bakın şöyle olur. üçten dokuza kadar uzun kenarı altı, birden dörde kadar kısa kenarı üç. Yani uzun kenarı altı, kısa kenarı üç olan dikdörtgen. Sonra bu dikdörtgeni y eksenine göre yansıtıyoruz. Y eksenine göre yansıtıyoruz. Yalnız L ve N koordinatlarını da yazalım. Şöyle büyütelim biraz. Büyütelim. L, L'nin koordinatı eksi ikiye bir. Hemen şöyle L, şurası eksi iki, şurası bir zaten birin hizasında. Devam ediyoruz. N noktası da eksi beş. Eksi beşe on bir. Evet. Şurası N noktası eksi beş ise yani şu hizası eksi beş. Şu hizası da on bir. Çok güzel. Şimdi A B C D dikdörtgenini yansıtalım. Maviye alalım. Şöyle yansıtalım. Bakın yansıtırken ne yapıyoruz? Y eksenine olan uzaklığı ne kadarsa diğer tarafa da o kadar uzağa gidiyor. Y eksenine olan uzaklık şurası üç birim. O zaman bu tarafa doğru üç birim gidecek. Şuraya eksi üçün hizasına gelecek. Dolayısıyla dikdörtgenimiz şöyle bir görüntü oluşturacak. E burada kesiştiği noktalar ne oldu bakın? bire dört, bire dört yani üç birim. Şurası da eksi üç ile eksi beşin arası. Şu kesişme noktası eksi üç ile eksi beşin arası da şu mesafede iki birim olur. iki birim şu şekilde bir kesişme bölgesi oluştu. Bu kesişme bölgesi de bir dikdörtgen olduğu için üç kere iki altı birim kare olarak cevaba ulaştık. Evet, görsel üzerinde, koordinat sistemi üzerinde verilen bilgileri güzelce yaptık ve amacımıza ulaştık. Şimdi on sekizinci sorudayız. on sekizinci soruda da bir e, silindir, silindirin parçalara bölünmesi var. Taban yarıçapı R, yüksekliği H olan silindirin alanı iki pi r kare artı iki pi r h olarak bulunur formülü. Taban yarıçapı R bir yüksekliği H olan silindirin hacmi pi r kare h formülüyle hesaplanır. Bunları biliyoruz. Bilmesek de buradan okuyup öğreniriz. Aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi yüksekliği on santimetre, hacmi bin seksen santimetre küp olan silindir şeklindeki bir jöle. Önce alt taban ve üst taban üst tabana paralel olacak şekilde yüksekliğinin tam orta noktasından kesilip iki eş parçaya ayrılıyor. Evet, görüyoruz. bir ve iki parça. Daha sonra her bir parçayı işaretlenen yerlerden keserek dört eş çeyrek silindir elde eden Ömer ve Ensar bu parçalardan ikişer tane alarak bir yarım silindir, bir de çeyrek silindir oluşturmuştur. Bakın, yarım silindir ve çeyrek silindir. Buna göre Ömer ve Ensar'ın oluşturduğu yarım silindir ve çeyrek silindir ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur?
Şimdi yükseklik beşer santimetre olur. Burada da beş santimetre. Şurada da beş santimetre. Şurada beş santimetre. Bakın. Şimdi Ömer'in oluşturduğu yarım bir silindir oldu. Ensar'ın oluşturduğu da çeyrek bir silindir oldu. Neyin çeyrek silindiri? İlk görüntüdeki silindirin çeyreği oldu. Şimdi bunların yüzey alanlarını bir bulalım. Ama önce bize ne lazım? Yarıçap lazım. Hemen hacmi bin seksen, yüksekliği on sa pi r kare h eşittir bin seksen olmalı. Pi'yi üç alın demiş. üç çarpı r kare çarpı on eşittir bin seksen. Sıfırları sadeleştiriyorum. üç r kare eşittir yüz sekiz. Buradan r eşittir r kare otuz altıdan r eşittir altı olur. Demek ki yarıçapımız altı santim. Bak şuraları altı santim. Şurası yarıçap altı. Şu tarafta yarıçap altı. Öncelikle Ömer'in elde ettiği yarım silindire bakıyoruz. Bakın yarım silindirin üst kısmı yarım daire. Alt kısmı orası da yarım daire. İki yarım daire ne olur? Bir tam daire. Önce Ömer'in elde ettiği şeklin üst ve alt tabanı tam daire olduğu için pi r kare olur. üç çarpı altının karesi otuz altı, yani yüz sekiz santimetre kare sadece üst ve alt taban. Şimdi önde görünen, ön yüzde görünen şu dikdörtgene bakıyoruz. Ön yüzde görünen dikdörtgende altı, altı, on iki, on iki çarpı beş, altmış santimetre karede ön yüzde görünen dikdörtgen. Bir de silindirin, yarım silindirin yan yüzeyi var. Yan yüzeyi yani şurası gibi şöyle bir yarım silindir. Yarım silindirin yan yüzeyi de dikdörtgen şeklindedir. O dikdörtgenin bir kenarın uzunluğu yarım silindir olduğu için çevresinin yarısıdır. Yani iki pi r'nin yarısı, ikiler gider, pi çarpı r yani üç çarpı altı, bir kenarı on sekiz santimetre olur. Bir kenarı da beş santimetre olduğu için on sekiz çarpı beş doksan santimetre karede oradan gelir. O halde Ömer'in elde ettiği silindirin yüzey alanı bu üçünün toplamıdır. doksan, altmış, yüz elli, yüz elli, yüz sekiz daha ne oldu? iki yüz elli sekiz. Hemen şuraya yazıyorum bakın. Ömer'in elde ettiği yarım silindirin alanı iki yüz elli sekiz santimetre kare. Çok güzel. Yazdık. Şimdi geldik Ensar'ınkine. Ensar'ın bakın elde ettiği çeyrek silindirin üst tarafı çeyrek daire, alt tarafı çeyrek daire, iki çeyrek daire, bir yarım daire eder. Dolayısıyla bir yarım dairede nedir? Pi r karenin yarısı. üç çarpı otuz altının yarısı. Bu da yüz sekiz bölü ikiden elli dört santimetre kare. Üst ve alt tabanı bulduk. elli dört. Bu burada duruyor. Şimdi geldik. Şu ön yüzeyde görünen altı çarpı şurası ondur. altmış. Bir de bunun şu tarafı var bakın. Aynısından. Ön yüzde görünen altı kere on altmış. Bir de sol tarafta görünmeyen var. Orası da altmış. Oradan da bir yüz yirmi santimetre kare gelir.
Bir de Ensar'ın elde ettiği çeyrek silindirin, çeyrek silindirin bak şöyle böldüğümüzü düşünürsek şu yan yüzey alanı var. Bu yan yüzey alanında nedir? Çeyrek dairenin çevre uzunluğu çarpı yükseklik. Çeyrek dairenin çevre uzunluğu nedir? iki pi r bölü dört. Hemen hesaplıyoruz. iki çarpı üç çarpı altı bölü dört. Bu da otuz altı bölü dörtten dokuz santimetre olur. dokuz santimetre. Yüksekliği de on santimetre, yani dokuz çarpı on olan bir dikdörtgen olur. dokuz çarpı on da doksan santimetre kare olur. Şimdi Ömer'in elde ettiğini bulmuştuk. Ensar'ınki de elli dört, yüz yirmi ve doksanın toplamı olur. yüz yirmi, doksan daha iki yüz on, iki yüz on, elli dört daha iki yüz altmış dört. Demek ki Ensar'ınki de iki yüz altmış dört santimetre kare olur. Şimdi şıklara baktığımız zaman elde ettikleri silindirin yüzey alanları eşittir diyor. Yanlış. Ömer'in elde ettiği silindirin alanı iki yüz yetmiştir diyor. Yanlış. Bu iki yüz elli sekiz. Sonra Ensar'ın çeyrek silindirinin yüzey alanı Ömer'in yarım silindirinin yüzey alanından altı santimetre kare fazladır. Evet, bakıyoruz iki yüz altmış dört, iki yüz elli sekiz. Ensar'ınki altı santimetre kare fazla. Evet, dolayısıyla cevabımızın C olduğunu görüyoruz. Bu soruda çok dikkatli işlemler yapmamız lazım. Yarım silindirle çeyrek silindirin o yüzey alanlarını, yüzeydeki o görüntülerini iyi canlandırmamız lazım. Geldik on dokuzuncu sorumuza. Görünüşleri aynı fakat ölçüleri farklı olan şekillere benzer şekiller denir. Benzer çokgenlerin karşılıklı kenarlarının uzunlukları orantılıdır. Bu orana benzerlik oranı denir. Bunları biliyoruz. Bilmiyorsak da okuyunca hemen hatırlıyoruz. Aşağıda ölçüleri verilen televizyonların ekran görüntüleri aynı anda dondurulmuştur. Evet. Sağdaki televizyonun uzun kenarı doksan, soldaki televizyonun kısa kenarı yüz santimetre. Görselde televizyonlar dikdörtgen olup görüntü ekranı tamamen kaplamıştır. Televizyonların içindeki üçgen dikkat levhaları arasındaki benzerlik oranı üç bölü beş. Bakın, televizyondaki görüntülerin benzerlik oranı üç bölü beş ise televizyonların dikdörtgenlerin benzerlik oranı da üç bölü beştir. Şimdi buna göre demiş, büyük olanın uzun kenarı ile küçük olanın kısa kenarı toplamı santimetre cinsinden hangisidir? Şimdi küçük olan televizyonun kısa kenarına x diyelim. Büyük olan televizyonun uzun kenarına y diyelim. Benzerlik oranları da üç bölü beş olacağını üçgen levhalardan anladık. Hemen orantılıyoruz bakın. Küçük üçgenin kısa kenarı x'in, büyük üçgenin kısa kenarı yüze oranı üç bölü beş olacak. Ve aynı şekilde Büyük üçgenin, büyük üçgenin uzun kenarı y, uzun kenar büyük olan payda yazılıyor. Bakın beş, üç. Uzun olan aşağıya, kısa olan üste. Uzun olan y, kısa olan da kısa olanın uzun kenarı da doksan. Bakın. Uzunun uzunu oranı, kısanın kısaya oranı eşittir beşte üç olacak. Öncelikle şuradan x'i bulursak içler dışlar çarpımından x eşittir altmış olur. Şuradan da içler dışlar çarpımından y'yi bulursak buradan da y eşittir yüz elli olur. Bize bu ikisinin yani toplamını soruyor, x ile y'nin. Toplarsak da yüz elli altmış daha cevabımızın hemen C şıkkı iki yüz on olduğunu görürüz. Bakın benzerliği kurarken şöyle yapıyoruz. Kısa kenarın kısa kenara oranı, uzun kenarın uzun kenara oranı üç bölü beş olacak. Tabii ki nasıl yazacağız yazarken? Küçük olan dikdörtgenin kenarı, büyük olanın dikdörtgenin kenarı. Küçük olan üstte, büyük olan alta. Neden? üç bölü beş, küçük olan üç, büyük olan beş çünkü. Orana dikkat ediyoruz. Evet, benzerlik sorusunda çözmüş olduk. Geldik son sorumuza. Yandaki küp şeklindeki bir kolinin içine dik silindir biçimindeki kahve makinesi yerleştirilecektir. Çok güzel. Darbelere karşı dayanıklı olsun diye küp şeklindeki kolinin içerisine kahve makinesinin dışında kalan bölümleri tamamen kaplayacak şekilde köpük üretilecektir. Kahve makinesinin yüksekliği otuz santimetre, yarıçapı on santimetredir. Buna göre üretecek olan köpüğün hacmi kaç santimetre küp olur? Burada da küpün hacmi A küp, silindirin hacmi pi r kare h olarak verilmiş. Hemen kolinin hacmini buluyoruz. A küp ne demek? kırk çarpı kırk çarpı kırk. Kutunun hacmi kırk çarpı kırk çarpı kırk olur. Bu da dört, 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 altmış dört. üç tane de sıfır var. bir, iki, üç. Demek ki kutunun hacmi altmış dört bin santimetre küp olacak. Şimdi gelelim silindir biçimindeki kahve makinesinin hacmine. Silindirin hacmi de pi r kare h'tı. Pi'yi üç alın demiş. Pi r kare h hemen yazıyoruz. üç çarpı yarıçapı on santimetre onun karesi çarpı yükseklik otuz santimetre. üç çarpı yüz çarpı otuz. Bu işlemleri yaparsak da üç kere üç dokuz. bir, iki, üç tane de sıfır var. dokuz bin santimetre küpte kahve makinesinin hacmi. altmış dört binden dokuz bini de çıkarırsak dışında kalan aradaki boşluk kısmının hacmini buluruz. altmış dört binden dokuz bin çıkarsa elli beş bin santimetre küp, yani köpüğün hacmi D şıkkı olur. Evet sevgili sekizler, bir videomuzun daha sonuna geldik. TEKKAL Akademi'den hepinize, hepinize sevgiler. Umarım istediğiniz sonucu alacaksınız. Kendinize güvenin ve çalışmaya devam edin. Bırakmayın. Hadi bakalım, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın tekrar.